Ben mi çıktım? Beni çekiyor.
Deniz.
I'll make it better for you. I, I, I'll make it better for you. I, I, I'll make it better for you. I'll make it better. I'll make it better. You never have to worry about me. I'll make it better. Baby, there's no pressure. This love is made for us, you'll see. Fruit gets ripe and it's love. Biting angels sing up above. It's never enough just to.
Günaydın. Günaydın. Aslında sabah değil. Öğleden sonra beş. Ama bizim için sabah. Çünkü bugün yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki Pazar. Aramıza katılacak dördüncü kişi de sonunda aramıza katıldı ve kahvaltımızı yaptık. Geç de olsa bir uyandık, kendimize geldik. Hazırlanıp denize atlamak üzere yola çıktık. Biraz sıcak ama esiyor. Bodrum merkezde kalıyoruz. Şu anda Bardakçı Koyu'na doğru yola çıktık. Hiç bilmiyorum, hiç gitmedim ama haritada yakın görünüyor. O yüzden dedik deniz olsun şu an bize yeter. Yürüyerek çok kısa görünüyordu. Bir bakalım şansımızı deneyelim dedik. Sandalyelerimizi aldık. Şu an gidiyoruz ve şu ana kadar çekmeye çalıştığım kısa klipleri izlemiş olabilirsiniz. Öyle bir haftalık Bodrum tatilinden gittiğimiz yerler, yaptığımız şeyleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Görüşürüz.
Vlogger yardımcım.
Ay.
O zaman bu da Cem. <laughs> Ersoy sitesi bugün yeni bir okey takımı açılımı görüyor. Arkadaşlar. Hop cillop. Bizim evdekiler de bunlardan.
Ha, cillop.
Yazlıktakiler.
Oha, çok hafif.
Gördüğünüz üzere dört adet. Burada yüz bir döndürücü.
Lastik yani.
Fabrika tutuyorlar.
Ya da sabah kahvaltımızı çekeceğim bir de.
Bu kadar çok çalıştın herhalde.
Evet, çalıştım.
<gasps> Ev sahibi elektriğimizi kesti.
Abi nice şakaydı bu arada. Yedim yani.
İnanılmazsın herhalde.
Met this girl down by the vine, had long tan legs and big brown eyes. Seemed the type I would wanna make mine. She said, I can tell you're not my type. You're Mister Wrong, I'm Missus Right. This could never be what you wanna be tonight. Said, don't.
Merhaba.
Eline bak. Bu akşam Bodrum Bodrum gecelerine akmaya gidiyoruz hep beraber. Yula diye bir yer varmış. Çok methettiler. Ee, böyle Bodrum Kaleli manzaralı. Bir oraya bakacağız bakalım. Bir şeyler yiyeceğiz. Bu da outfitimiz. Nerede Can'la Eren? Merhaba.
Çocuklara işte bırakacağız park.
One to two step, three step four. She's everywhere out on the dance floor. She's everything you could ever want and more.
Uyanmaya çalıştığımız bir sabah. Bugün yirmi altı Temmuz. Bugün Yaşlı'ya gideceğiz. Evde kahvaltımızı hazırladık. Ay kelebek! Gitti. Öf.
Günaydın. C vitaminimi içiyorum. Bugün kaç Temmuz bugün? yirmi yedi Temmuz Çarşamba. Sondan bir önceki günümüzdeyiz. Bugün şey bir teze geldik bir daha Branko Beach'e. E, rezervasyon yaptırmıştım. Metin'i duyduk. Metin'i duyup geldiğim üçüncü yer. İlk ikisi fiyasko çıktı. İnşallah burası öyle çıkmaz. Öyle durmuyor şu an, gayet iyi. Sabah C vitaminimle başladım. Çünkü çok önemli. Özellikle de böyle hastalık günlerinde.
Sanki başlıyor.
<laughs> Hemen göstereyim arkadaşlar. Öyle bakalım, bugün buradayız. Happy hour olacak dendi.
Günaydın. Gözlerim belli oluyor mu bilmiyorum ama bir günüm normal geçmiyor. Gerçekten arkadaşlar. Ufak bir rahatsızlık geçiriyorum. İsmi viral konjonktivit miymiş neymiş. Ee, gözüm dün böyle çok battı ve beyaz mukus bir şeyler aktı gözümden. Ondan sonra da şu an fotoğrafını muhtemelen koyarım buraya. Bu şekilde böyle bir uyandım gözümde işte. Zaten biz internetten bakmıştık. Hastalığın adını falan bulduk da. Bugün eczaneye gittim. Doktoruma yazdım falan. Üç tane damla verdi. O damlaları damlatmaya başladım. Bugün yirmi sekiz Temmuz son günümüz. İyi değerlendirmek istiyoruz bakalım. Bugün bakalım e, Camel Beach yapmayı planladık. İnşallah. Şimdi kahvaltımızı yapıp çıkacağız. Akşam da oh gözümün şişliği belli oluyor mu? Akşam da artık bilmiyorum, bir yerlerde yemek yeriz herhalde. Yarın dönüş.
I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh,
Gözlerimin şu anki durumu.
oh,
Üçüncü damlalardan sonra.
and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
<laughs>
Bedelsin ah sen bin ömre Var ol Selamici. Vuslatın başka.
Abone olmayı, abone ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.